Kitap okumayı seviyor muyuz? Ne sıklıkla kitap okuyoruz ya da kitap okuma alışkanlığı nasıl kazanılır? Bugünkü konumuz buydu. Bakalım Balıkesirliler kitap okuyor mu? Kitap okumayı sever misin?
Çok severim.
Evet. Tabii ki. Peki ne sıklıkla kitap okuyoruz?
Ne sıklıkla? E, çoğunlukla okumaya çalışıyorum boş zamanlarımda. Böyle kitaba vakit ayırmaya çalışıyorum. Kitap, kitap okumayı seviyorum.
Çok değil. Yani nadiren okuyorum.
Uygun zamanlarda
Uygun zamanlarda okuyorum.
Pek değil.
Uygun zamanlarda kitap okumaz mıyız?
Okurum tabii.
Severim ama vaktim olmuyor. Eskiden çok okuyordum.
Yani uygun zaman mı bulamıyorsunuz?
Biraz öyle.
Evet.
Peki ne sıklıkla kitap okuruz?
Yani mesela yani haftada mesela bir tane bitiriyorum genelde yani.
Valla kitap pek değil.
Uygun zamanlarımızda kitap okumuyor muyuz?
Yani boş zamanlarında pek değil.
Kitap okumayı seviyorum ama e, normal aşk kitapları.
Yani uygun zamanlarımızda kitap okuyor muyuz?
Tabii ki de, tabii ki de.
Peki ne sıklıkla okuruz?
Ne sıklıkla? Genellikle gece yatarken.
Seviyorum.
Peki ne sıklıkla kitap okuruz?
İşim olmadığı zamanlarda okuyorum işte genelde. Akşamları, akşamları roman. Bu tür okuyorum.
Okuduğunuz bir tür var mı?
Valla genellikle ben hani böyle roman türü değil de ben mesela sağlık açısından veya ne bileyim spor açısından öyle kitaplar okuyorum.
E, roman.
Yani mesela da mesela e, genellikle Türk klasiklerinden falan yani. Yani yüz temel eserler falan. Masal, aşk roman, roman öyle.
Akşamları roman. Bu tür okuyorum.
E, macera, eğlence, komik.
Hı hı. Peki kitaplarınızı nereden temin ediyorsunuz?
Yani genellikle mesela kendim alıyorum yani. Yani böyle gazetenin verdikleri oluyor, onlarla.
E, genellikle şeyden, <laughs> korsan kitap.
Yani bandrollü olmasına dikkat etmiyorum.
Evet. Etmiyorum. Peki pahalı.
Pahalı olduğunu düşünüyorum. Kitapların bandrollü olmasına dikkat ediyor muyuz?
Evet, ediyorum.
Tabii bandrol lazım.
E, peki bu kitap okuma alışkanlığı nereden kazanılabilir sizce?
Valla bu kitap okumanın içinden gelen bir şey olacak. Yani içeriden gelecek. Hani küçüklükten.
Peki ailenin, öğretmenlerin ya da bir arkadaşın ne kadar etkisi olabilir?
Ya olur ama dediğim gibi bak şimdi ondan da hani artı şeyler olur da daha ziyade bu kendinin içinden olacak işte dediğim gibi.
Yani ben eğitim sistemimizde kitap okumayı çok teşvik ettiğini düşünmüyorum. Bu nedenden dolayı da böyle bir alışkanlığımız oluşmuyor. Ee, yani kendi geçmişime baktığımda çok kitap okuyan bir eğitim sisteminde büyümedim.
Nasıl kazanırım? Bence ilk önce kitabı severek başlamalı insan. Bu alışkanlığa. Eğer yani sevmeden başlayınca zaten sen onu okuyamazsın ki.
Kitap alışkanlığını öğretmenimden al- alıştım. Bizim her e, cuma son saat kitap okuma dersimiz vardı. Orada bana bir alışkanlık geldi ve çizelge hazırlıyorduk biz. Ödül vardı. O ödülü kazanmak için bayağı bir çabalıyorduk.
Ee, mesela e, bir ailede anne baba kitap okuyorsa, e, sonra çocuk araştırmacı bir ruhu varsa, istekle evet.
İstekle mi oluyor?
Ee, başka, başka başka bilmem.
Mesela öğretmenlerin etkisi.
Evet, kesinlikle.